Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı pratik bir tarifle geldim. Hem pratik hem lezzetli. Çok güzel bir ıslak kek tarifi. Öncelikle kekimi yaptım. Bu şekilde tart kalıbıma koydum. Arkadaşlar keki nasıl yaptığımı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde su harcını yaptım. Video çok uzun sürmesin diye kekime neler koyduğumu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu şekilde kek, e, keki harcımı yaptım. Tart kalıbımı güzelce yağladım ve fırına gönderdim. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişecek. Gelelim asıl önemli konuya, sosuna. iki su bardağı sütümü sos tavama koydum. Ardından bir çay bardağı toz şekerimi ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından da üç yemek kaşığı, pardon iki yemek kaşığı kakaomu ekleyeceğim. Bunları güzelce ocakta e, homojen bir şekilde gelene kadar çok kaynatmayacak bir şekilde güzelce pişirdim. Ardından kekim fırından çıktı. İlk sıcağı çıktı. Sosum da ılıktı zaten. Çünkü şeker eriyinceye kadar ocaktaydı. Bu şekilde kekime döküyorum arkadaşlar. Bakın güzelce çekiyor. Onun bekleme süresi var. Böyle bir yarım saat falan güzelce çekiyor. Ondan sonra bu şekilde sunacağım tabağıma ters çevirdim. Bu şekilde de soğutuyorum. Ardından bir paket krem şantimi hazırlıyorum arkadaşlar. Onu da bu şekilde hazırlıyorum. Siz dilerseniz çikolata sosunu sadece kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hem ıslak kek hem böyle pasta tadı çok daha lezzetli oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler, iyi seyirler.